Bugün Solar Beach'teyiz. Kilyos'tayız. Eğleniyoruz çılgınlar gibi. Huhu. Şimdi bu tarafa bakıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Size öyle bir soru soracağım ki yalnız birazdan kalbim durabilir. Neyse <clears throat> söylüyorum. Tatlı tatlı yemenin
Acı acı son olur.
neyi olur? Acı acı sonu olur dedi. Acı acı yeme bunu bacı. O olmaz.
Acı acı
Tatlı tatlı yemenin acı acı
çıkması olur. <laughs>
ne çıkması olur ama? Ne çıktı yani? Ne çıkıyor? Ha?
Tatlı tatlı yemenin acı acı
Evet. Şey, ne dedin? Kız söylesene sıçtım de ya.
Acı acı sıçması olur.
He, bu kadar ya. Acı acı sıçması olur ya. Bildiğin sıçıyorsun yani ya.
Ayıp diye söylemedik.
Neyse. Bokunu çıkar. Pardon. Ya, sıvıyoruz. Şu an sıvıyoruz. Bizden bir hediye kazandınız. Hediyenizi şimdi veriyorum. Yaklaşın. Yaklaşın. Beni öpebilirsiniz. <laughs> Eğer 5 yaparsanız o 5 yapan kişiye de ayrıyetten bir hediyem daha var. 3, 2, 1, 1. Kız ne yaptın? Ya hiç kıvırmıyor musun sen ya? Dıt. Sıra sende.
Lan!
Kız ne yaptın, kendini manyak gibi yaptın. <laughs> Tamam sen de. Süper. Bravo. Yalnız bir ateş ölçer verir misiniz? Benim ateşim çıktı ya. Şişirdi yalnız, bakar mısın ya? Onu kocaman yap. Kocaman bir ödül sana. Bravo. Bir alkış. Ödülün elindeki. <laughs> İyi günlerde kullanın. Görüşmek üzere. Biraz daha şişirseydi ben de şişip patlayacaktım. Aman tanrım.